Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Binance hesabımıza nasıl para yatırabiliriz? Yani banka hesabımızdan Binance hesabımıza hiçbir ücret, hiçbir komisyon ödemeden nasıl paramızı gönderebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar, bizim Binance hesabımıza para yatırmak için öncelikle banka hesabımızdan Binance TR hesabımıza paramızı göndermemiz lazım. Daha sonra ise Binance TR hesabımızdan Binance hesabımıza paramızı göndermemiz lazım. Şimdi bu işlemlerin hepsini adım adım gösteriyorum. Öncelikle arkadaşlar, ben şu anda Binance hesabımdayım. Binance TR hesabıma geçiş yapıyorum. Şu anda Binance TR hesabımdayım arkadaşlar. Öncelikle banka hesabımdan Binance TR hesabıma paramı gönderiyorum. Hemen sağ alt köşeden cüzdana basıyorum arkadaşlar. Cüzdana bastıktan sonra bakın sol üst köşede yatırma seçeneğimiz var. Yatırmaya basıyorum. Yatırma seçeneğine bastıktan sonra burada TR'ye yani Türk lirasını seçiyoruz. Çünkü arkadaşlar biz Türk lirası göndereceğiz. Burada ise arkadaşlar siz hangi banka hesabınızdan para gönderecekseniz onu seçeceksiniz. Çünkü her banka hesabına özel bir tane IBAN vardır. Mesela ben Ziraat Bankası'ndan göndereceğim. Ziraat Bankası'nı seçiyorum. Onayla yapıyorum. Ve burada arkadaşlar karşıma bir tane IBAN çıkıyor. Bu IBAN'ı kopyalıyorum arkadaşlar. Ve şimdi Ziraat Mobil'ime geçiş yapıyorum. Şu anda Ziraat Mobil'ime giriş yaptım. Arkadaşlar şunu da belirteyim. Kesinlikle banka hesabının sahibi ile Binance TR hesabının sahibi aynı kişi olması lazım. Mesela şu Ziraat hesabının sahibi de benim, Binance TR hesabının sahibi de benim. Eğer ikisi farklı kişiler olursa parayı göndermez. Bu hataya kesinlikle düşmeyelim. Hemen sağ alt köşeden menüye basıyorum. Hemen daha sonra ikinci sıradan para transferlerine basıyorum. İkinci sıradan başka hesaba havale EFT'ye basıyorum. Burada Binance TR'den kopyaladığımız IBAN'ı hemen yapıştırıyoruz. Alttan devama basıyoruz. Hemen banka hesabımızı seçiyoruz. Burada ise arkadaşlar ne kadar para göndereceksek yazıyoruz. Ben 50 TL göndereceğim. Devam ediyorum. Para gönderim tipini de diğer ödemeler yapacağım arkadaşlar. Açıklama kısmını boş geçiyorum. Alttan devama basıyorum ve arkadaşlar en alttan bu işlemi onaylıyorum. Ve arkadaşlar şu anda Binance TR hesabıma paramı gönderdim. Param Binance TR hesabıma yattı. Şimdi arkadaşlar Binance TR hesabımdan Binance hesabıma paramı göndereceğim. Bunu yapabilmek için öncelikle paramı dolara çevirmem lazım. Benim 50 liram şu anda Türk lirasında arkadaşlar. Türk lirasındayken Binance hesabıma gönderemiyorum. Hemen en aşağıda bakın ikinci sırada piyasa seçeneğimiz var. Piyasaya basıyoruz. Daha sonra en yukarıdaki arama butonuna basıyoruz ve arkadaşlar burada USDT TR'ye yazıyorsunuz. Bakın hemen bu seçeneğe basıyorsunuz ve arkadaşlar buradan paramızı dolara çevireceğiz. Hemen en alttan ala basıyorum. Ala bastıktan sonra arkadaşlar bakın hemen yukarıda limit yazıyor. Bu limiti piyasa yapacağım direkt alması için doları. Mesela arkadaşlar ben 1 dolar alacağım. Hemen ala basıyorum ve arkadaşlar 30 liramı dolara çeviriyorum. Sağ alt köşeden cüzdana basıyorum arkadaşlar. Bunu yenilediğimde görüyorsunuz benim param dolara geçti. Şimdi arkadaşlar paramı Binance hesabıma gönderebilirim. Bakın hemen burada sağ köşedeki transfere basıyoruz. Transfere bastıktan hemen sonra bakın yukarıda diyor ki nereden Binance TR hesabından nereye Binance hesabına, yani paramız Binance TR'den Binance hesabına aktarılıyor. Ortadaki BTC'ye basıyoruz. Arkadaşlar, benim param şu anda dolarda olduğu için doları seçmem lazım. Sizin para biriminiz neredeyse onu seçeceksiniz. Hemen ben dolar göndereceğim Binance hesabıma. Doları seçtim. Miktarı arkadaşlar mesela 1 dolar göndereceğim. 1 dolar yazıyorum. Alttan transferi onayla yapıyorum. Onayla yaptığımda e-mail ile SMS kodu gönderiliyor. Bu kodları arkadaşlar gireceğim ve alttan gönder yapacağım. Kodları girdim. Alttan göndere basıyorum ve arkadaşlar bakın diyor ki transfer başarılı. Şu anda arkadaşlar hemen Binance hesabıma geçiş yapıyorum. Şimdi yeniliyorum arkadaşlar. Yenilediğimde görüyorsunuz param Binance hesabıma geçti. Sizlere aşama aşama Binance hesabına para yatırma işlemini gösterdim. Bir beğeni atarsanız sevinirim. Hepinize iyi günler.